Selam herkese. Bugün günlerden 1 Eylül. O yüzden aşırı mutluyum. Bugün Zeynep'le beraber Çengelköy'den Bebek'e geçeceğiz. Ama Bebek'te mi takılırız, başka bir yere mi gideriz bilmiyorum. Böyle bir değişiklik olsun dedik. 1 Eylül'de planım bu. Bugünü de sizlere çekeceğim. Çekebildiğim kadar. O zaman biz çıkalım çünkü yoksa geç kalacağım. Bu kıyafetleri giyene kadar 5000 tane şey daha giyip çıkardım. Şimdi çıkıyoruz artık, çıkalım. <laughs> Dün kuzenimin yanında konuşamadım biliyor musun?
Duruşmalı bir gün. Neden?
<laughs> Utandım.
Şey yaparım.
Zeynep, buranın ışığı çok güzel.
Evet, burası neden böyle oldu? Gereksiz fazla güzel.
Çok beğendim. Gitmiyormuşuz ve burada <laughs> kalıyormuşuz.
Burada kalıyormuşum.
Aleyna da paylaş. Sana spor yaptırttım.
<laughs> Hiç yapmıyormuşum gibi.
<laughs> Daha ne istiyorsun? Ben yapmıyorum.
Çok.
<laughs> Ben tercih etmiyorum.
Oh, ben de ara verdim ve sanırım burası.
Evet burası. Hehe geldik.
Hadi geldik şu arabaya.
Ne, neden? Konuşamıyorum işte bak böyle.
Şuraya geldik. Şunlayı falan ama hani bir evet.
Evet. Benim yerime konuşmak ister misin? <laughs> Ben arkadaş cığızlarımı anlatıyorum sana.
<laughs> Kaç abone oldu şu an?
17. <laughs>
Ben de Kaan'ın hesabını kullanıyorum ya. Dik durmuyorum ya.
Çok tatlı bir yer bence.
Fark ediyor musun?
Ben de öyleyim.
Dik durmuyorum.
Ben de.
Yemin ediyorum online eğitimden sonra böyle oldum. Kalmadım.
Evet. Nereye gittik?
Noi'ye gittik. Bebek.
Nasıldı bence?
O kadar çok beklentinin altındaydı ki.
Yani. Evet, gerçekten sadece manzarasından dolayı ve böyle.
Evet. Yani.
Ya bence bu arada oturduğumuz yerler de çok normal. <laughs> İyiyim. İyiyim.
Çok sıradan bir kafe.
Bence de sıradan.
Özellikle bir daha gelmem yani.
Ben de. O yüzden şimdi.
Şimdi Etiler'e geçiyoruz.
Evet. Sonra da Voi'ye gideceğiz. Çünkü neden olmasın? <laughs> Yeah.
Kesinlikle denemelisin.
Deneyeceğim. Yemeklerimiz geldi.
Ay domates var.
Of, çok güzel gözüküyor.
İçinde domates var.
Zeynep, ağlayabilirsin.
<laughs>
<laughs> Zeynep'le aşırı güzel bir kafe bulduk. Bu arada kafe değil bence, restoran da denilebilir.
Evet. Aynen.
Yani karışık.
Restoran.
Happy Mons gibi ama daha güzeli.
Evet. Daha güzeli ve yemeklerinin de daha güzeli yani.
Evet, aşırı güzeller. Harvard Cafe ama çok uzakta. <laughs> Olsundu.
Öldük.
Evet, Kinder Cheesecake. Yiyeceksin.
Yiyeceğim.
<laughs> Yiyeceksin. Ben de kendime karşı koyamayıp şekerli bir şey söyledim. Aslında canım çektiğinden değil, gerçekten merak ediyorum.
Evet. Sen merak ediyorsun.
Evet, merak ediyorum.
Senin canın çekmiyor. Ya çekiyor da genellikle merak ediyor.
Aynen.
Merakından canım çekiyor bazen.
Evet. Evet.
Şekersiz mi?
Şekerli.
Ha, şekerli. Ha, o yüzden sen bana yarısını kitlemeye çalışıyorsun.
<laughs>
Vallahi.
Bir boşu boşuna Noi'ye gitmişiz. Voi'de gerçekten cheesecake de çok güzel ve kahvesi de çok güzel. Ama ben neden böyle yarım çıktığımı anlamıyorum. Hiç düzgün çıkmıyorum. <laughs> Böyle çek ama çekemem. Çünkü neden çekeyim? Neyse, güzel gayet. Ama çok dolu. O yüzden aşağı tarafında oturamadık. Daha güzel yere geçtik. Evet. Keşke çekerken döndürülse arka kameraya. Niye olmuyor öyle?
iPhone'un en büyük eksikliği olabilir mi?
Hı. Çok güzel burası. Ben bu güncellemeyi istiyorum. Lütfen beni duyan yetkililer. Bu arkaya döndürülebilsin.
Öyle bir güncelleme olmaması saçma zaten.
Saçma, ne kadar saçma gerçekten. Öyle oturuyoruz ve fotoğraf çekiliyoruz. Tek yaptığımız.
Nasıl? <laughs>
Evet, Voi'den başarılı bir şekilde çıktık ve gerçekten bugününkü en
Bugününkü.
<laughs> güzel karardı diyebilir miyiz?
Aynen. Yes diyebiliriz.
Evet.
Çünkü bilmiyorum yani benim için İstanbul'daki en iyi kafelerden bir tanesi şu anda.
Evet, gerçekten o kadar güzel bir havası vardı ki.
Evet.
Böyle herkes kendi köşesinde ve çok rahattı yani o yüzden.
Aynen.
Şarjım az olduğu için artık bir daha çekemem herhalde yolda.
Bir vlogun daha sonuna geldik.
Ay, sonuna gelmedik daha, evde çekerim. <laughs> Şimdilik bu kadar. Zeynep'le ayrılacağız zaten gidince. Ama çok güzel bir gündü. Aşırı güzel bir gündü.
Evet, çok güzeldi. Ay.
Spontane yaptık ama aşırı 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 güzeldi.
Dikkat et.
Böyle. Evet, ben eve geldim. Çok yorgunum. Aşırı yorgunum çünkü bugün çıkmadığım kadar yokuş çıktım. Ama pişman değilim asla. Verdiğimiz kararlar bugün tam böyle 10-10'du. Çok anlık karar verdik. Yani mesela o gittiğimiz Harvard Cafe internette arattığımda ilk çıkan yerdi ve o yüzden direkt oraya gittik. Ya Voi'yi zaten hani planlayarak gitmiştik ama bir pişmanlığım sadece Noi'dir. O da hiç göründüğü gibi bir yer ve değmeyecek fiyatlarla servis sunmaları. Gereksizdi yani. Bir daha gitmem açıkçası. Ama Voi gerçekten o kadar güzel ki Etiler'deki yeri. Yani zaten bir kere gitmiştim. Bu ikinci gidişim. Tekrar sırf orası için giderim yani. Çok güzeldi. Bilmiyorum bu video kaç dakika oldu. Eğer kısa olduysa birleştiririm bir öncekiyle. Uzunsa tek atarım. Ya da başka bir günle birleştiririm, bilmiyorum. İzleyeceksiniz sonuç olarak her şekilde. O yüzden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Çok öpüyorum sizi. Öpüyorum da aşırı dilime tek bak Dobby. Çok meraklısın. Neden bu kadar meraklısın? Görüşürüz. Öpüyorum.